Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ao Oni bölüm bir ile siz, e, sizlerleyim. Yeni bir seriye başlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Oyun e, Türkçe Türkçesi yok. O yüzden İngilizce bir şekilde oynayacağım. Hızlıca. Geçelim buraları. Mansion of Of Town. Monster falan. Burada canavar falan var diye dört arkadaş geliyor galiba. Hey, let's get out here. Dışarı gidelim. Geri, geri gidelim diyor. Ee, korktun mu diyor. Ah, içeriden ses geldi. So stupid. Aptal. Hemen biz gidip bakacağız. Evet. A plate ground. I found the item. Plate shard. Bir e, item aldık. Kilitli. Oh. Arkadaşlarımız yok. Guys. It won't open. Açılmıyor. Yukarı kata bakalım. Oh. Shivering. Titreme. Korkmuş galiba. Takeshi. Shivering. Where are the others? Diğerleri nerede? Shivering. Bu bayağı bir korkmuş. Sadece titriyor, konuşamıyor. Neyse. Bazı yerlere etkileşime geçebiliyoruz. Evet, bunun gibi. I found the item. Library key. Ee, kütüphane anahtarını aldık. Şu tarafa gidiş yok. Ha, burada bir map var. Bulunduğumuz malikanenin. The door is locked. Kilitli. It won't open. Açılmıyor. Üst kat. Door is locked. It won't open. Açılmıyor. Şimdi aşağıda kütüphaneyi bulalım. Use it the library key. Oo, tipe bak.
Buradan bir şey alacaktık. I found the item, bedroom key. Ee, bedroom yatak odası anahtarını bulduk. Aa, geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor mu acaba? Aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gir gir gir. Oh. İçeri girdi. İçeri girdi. Hah, çıktı. Kapı sesinden anlaşılıyor. İçeri girip çıktı. I found handkerchief. Handkerchief. Ne anlama gel geldiğini bilmiyorum. The kilitliymiş. E, şimdi oradan e, biz ne almıştık? Bedroom key almıştık. Bedroom. Buradan bedroom key aldık. Şu tarafa bakalım. Ha. Sol tarafa gidelim biraz da. Oo, kapı açılmış. Burada bir şey var mı? Aa, bir şey daha bulduk. I found the item. Phillips head screwdriver. Phillips, Phillips dediği gerçek. Aa, burada da bir şey var. I found the item. Sabun bulduk. Tuvalet. Kapağını aç kapat. Başka bir şey yapmıyor. Burada da yok. Geri dönelim. Şimdi ee, ne tarafa gidelim? Şu tarafa gitsek. Açık mı burası? The door is locked. Buraya da gidiş yok. Şuraya bakalım. Aa! Kaç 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 kaç. Aa! Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Hayır hayır olamaz. Hayır ya. Olamaz ya. Oradaki dolaba girsem bile görecekti beni. Çünkü odanın içerisindeydi. Keşke kayıt etseydim ya. Neyse. Hızlıca baştan. Okey. Hızlıca geçeceğim. Hızlı bir şekilde. Geç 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 geç. Geç geç geç. Yazın yazılmasını beklemesek bir de. Ah, ses geldi, tamam. Bundan sonra hep kaydedeceğim. Her ne yaparsam. Be careful, dikkatli ol. Tamam, buraları biliyoruz. Ha, tamam. Bir item aldık. Ve arkadaşlarımız yok. Tamam.
Guys. Hemen şu yukarı çıkalım. Şuradakini alalım. Library key. Şu shivering titreyenle konuşmaya çalıştıktan sonra oraya gidelim. Tamam. Buralar kilitli zaten. Library burasıydı. Use the library key. Anahtarı kullandım. Yani yine çirkin şey. Bedroom anahtarı. Yatak odası. Evet, yine geliyor. Kaç. Ölmeye hiç niyetim yok. Beklemeden direkt gireceğim dolaba. Ay, gir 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 gir. O içeride. Çıktı. Aa, burada bir şey bulduk. I found the item. Handkerchief. Şimdi save'leyelim bunu burada. File bir. Tamam. Devam edelim. It won't open. Açık değil. Bedroom şurasıydı galiba. Use the bedroom key. Evet. Etkileşime geçilebiliyor mu burada? Burada bir şey yok. Oo. Gir. Piyano. Şifre. Ne yazılabilir ki? Unlocked. Kilitli. Ha. İçeriden açtığımız için açıldı. Şimdi ee, ne yapacağız? Elimizdeki itemlere bakalım. Plate, shirt, handkerchief. Hmm. İkisinin de anlamını bilmiyorum. <laughs> Şurası açılmış mı? Door is locked. Nereye gitmemiz gerek? Ha, burası. Şurası. Oo, açılmış. Hiçbir şey yapamıyor. Allah'ım. Duvara kapı. Neyse arkadaşlar. Ee, bu bölüm burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. İyi oyunlar. Bay bay.